Herkese merhaba, ben Fulya. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün sizinle değişik bir çalışma yapacağız. Bir metin okuma çalışması. Ben bir metni okuyacağım. Daha sonra bu videonun açıklama bölümüne metnin aynısını koyacağım. Sonra siz de kendiniz de aynı metni diksiyon kurallarına okuyarak, uyarak daha doğrusu okumaya çalışacaksınız. Ve sonrasında karşılaştırma yapabilirsiniz. Hangi kelimeleri doğru söylüyorsunuz, hangilerini yanlış söylüyorsunuz kendiniz de farkına varabilirsiniz. Bunun dışında bana e-posta yoluyla ulaşabilirsiniz. Konuşmaktan korkmuyorum at gmail nokta com adresine. Ben de sizin için analiz edebilirim okumanızı. E, isterseniz bir deneyelim. Sonraki haftalarda bu çalışmalara devam ederiz. Çünkü en güzeli aslında pratikle oluyor. Pratik yaparak oluyor. Kısa bir metnimiz var. Bir sohbeti yönlendirmenin yolları başlığıyla ve bu metni okumaya başlıyorum. Daha sonra siz de aynı çalışmayı yapın ve sesinizi kaydettikten sonra karşılaştırın bakalım nereleri doğru okumuşsunuz, nerelerde sizin kulağınıza farklı gelen unsurlar var. Burada en çok hata yapılan yerleri de sonra size açıklayacağım. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Öncelikle size en önemli tavsiyem, herkesin ilgisini çekebilecek bir konu seçin. Ağır konular yerine insanların az çok fikir sahibi olduğu, herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği konu başlıklarını seçerseniz, etrafınızdakiler sizi konuşmanızın en başından itibaren dikkatli bir biçimde dinleyeceklerdir. Sadece kendi bildiğinizi söylemeyin. Çevrenizdekilerin fikirlerini de aldığınız sürece iyi bir konuşmacı sayılırsınız. Çok hakim olduğunuzu düşündüğünüz bir konuda bile karşınızdaki kişilere sorun. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir sohbette en ciddi tehlike lafı çok uzatmaktır. Unutmayın, hep siz konuşursanız can sıkıcı olmanız işten bile değil. Eğer olsa soruları sohbetinize canlılık katacaktır. Sana çok benzeyen biriyle tanışsan ne yaparsın? Veya piyangodan büyük ikramiyeyi kazandığını öğrendiğinde ilk arayacağın kişi kim olurdu? Gibi. Karşı cinsle konuşma, özellikle yeni tanışmış iki kişi arasındaysa en zor konuşma türüdür. Bu konuda gençlere önerim şu: İçten olun. Karşınızdaki kişiyi etkilemek için başkası gibi davranmanız değil, kendiniz olmanız lazım. Etkileyici bir sunum yapmanın kurallarındansa önümüzdeki bölümlerde bahsedeceğim. Evet, metnimiz bu. Bir konuşma dilinde yazılmış bir metin diyebiliriz. Burada aslında tuzak kelimeler var. Tuzak kelimeler neler onlar? Örneğin ağır yazıp ağır diye okumak veya Bahsedeceğim diye yazıp bahsedeceğim diye okumak. Başka daha önce bahsettiğimiz kurallar arasında olan konular, açık e, kapalı e, mesela kendi değil kendi diye okudum o kelimeyi. Bunun dışında tırnak içlerini biraz başında ve sonunda esler vererek okudum. Noktalama işaretlerinden sonra ufak duraklar vererek, cümlenin anlamına göre tonlama ve vurguları yapmaya çalışarak okudum. Dolayısıyla bir deneyin bakalım. Siz kendi okumanızla, ses kaydınızla benimkini bir karşılaştırın. Benim de belki fark etmeden yaptığım hatalar olmuştur. Yorumlarınızı da bekliyorum. Aşağıya yazabilirsiniz. Dediğim gibi ses kayıtlarınızı konuşmaktan korkmuyorum at gmail nokta com adresine gönderirseniz sizin hatalarınızı bulmanıza ben de yardımcı olabilirim. Evet, bugün böyle bir metin okuma çalışması yaptık. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki haftalarda yine yeni videolarla birlikte olacağız. Hem çekiliş videomuz gelecek çok yakında, tekrar bir kitap çekilişimiz var. Onun dışında sunum teknikleri, güzel konuşma, diksiyon, protokol kuralları, iletişim becerileri gibi konularda paylaşımlarımız devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki paylaşımda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.